Şimdi geldik belirtilerine. Belirtilerde ne diyor? A maddesi diyor ki bir ya da daha fazla fiziksel semptoma sahip olma ve bu semptomlardan dolayı günlük hayatta aksamalar, bozulmalar yaşama. Bunların içinde işte ağrı, acı, zayıflık, nefes darlığı, güç kaybı, baş ağrısı, baş dönmesi, mide bulantısı, görüntüde, görmede bulanıklık, bilmem ne falan, bunların hepsi dahil. B maddesi diyor ki kişiler kendi sağlıkları hakkında aşırı düşünmeye ve bu düşünme sonucu endişelenmeye ve ciddi bir hastalığa sahip olduğuna kendini ikna etme davranışına da sahip olması gerekiyor. Yani şimdi burada bizim işte bir yerimizde bir ağrı var ve biz bu ağrıya odaklanıp ya işte atıyorum başımız çok ağrıyor. Diyoruz ki yani kesinlikle benim beynimde bir tümör var. Ben kesinlikle kanserim gibi kendini çok zor bir düşünce içerisine sokuyor. Yani atlatması sonra da yani işte anladınız sen onu. Siz onu. <laughs> Bir de bu belirtilerin en az 6 ay kişide görülüyor olması lazım ve semptomlardan en az bir tanesinin kişide görülüyor olması lazım. Somatik bozukluğa sahip olan insanlarda genelde birkaç fiziksel belirtiyi aynı anda görülme gibi bir yatkınlık var. Ama bu birkaç semptomun içinde sadece bir tanesi uzun süre boyunca devam etme özelliğine sahip. Şimdi mesela benim hem başım dönüyor, hem midem bulanıyor, hem de kolum uyuşuyor gibi bir sıkıntım var. Fakat işte benim 3 tane semptomum var baktığınız zaman ama uzun süreli devam eden genelde insanlarda bir tane semptom oluyor. Mesela atıyorum benim işte aylardır başım ağrıyor. Fakat son birkaç haftadır da işte kolumda uyuşma ve şeyim var, işte mide bulantım var. Bunlar kolda uyuşma ile sonradan geliştirdiğim iki semptom yavaş yavaş kendilerini azalarak yok etmeye başlıyorlar. Fakat işte baş ağrım hala devam ediyor gibi bir durum söz konusu olabilir. Bu belirtiler ağrı şeklinde olabildiği gibi bunları özellikle böyle not aldım ki çünkü bu işte hani somatik belirti, yani fiziksel belirtiden kastın ne olduğu çok iyi anlaşılmayabilir diye. Fiziksel belirtiler ağrı şeklinde de olabiliyor, yorgunluk şeklinde de olabiliyor, halsizlik şeklinde de olabiliyor. Hatta çok ileri seviyede bu fiziksel belirtiler kişinin tam da odak noktası haline geliyor. Yani ne demek bu? Bu sahip olduğu fiziksel semptomları hayatının odağına alıyor. Sürekli bunun üzerinde düşünmeye, sürekli bunun üzerinden çeşitli senaryolar yazmaya başlıyor. Şimdi geldik bir başka ilgili bozukluğa. Bu da hastalık anksiyetesi bozukluğu. Yani bunun aslında hepimizin bildiği hastalık hastası olma durumu. Şimdi hastalık hastası dediğimiz halk arasında fakat bizim literatürdeki şaşalı ismi hastalık anksiyetesi bozukluğu olan Şeyin belirtileri bunlar. Şimdi belirtilerden tabii ki de ilki ne? Ciddi bir hastalığa sahip olduğunu düşünme. Herhangi bir fiziksel belirtiye sahip olmama, olunsa bile çok hafif bir belirtiye sanki çok ciddi bir şey yaşıyormuş tepkisi verme. O şekilde aksettiriyorsun karşındaki insana eğer hastalık hastasıysa. Mesela nedir? Burnum tıkalı. O burnum tıkalıysa ben kesin grip oldum, bu grip de değildir, kesin koronadır ve öleceğim. Yani direkt böyle hemen hop birbirlerine bağlayıp hemen bir felaket senaryosu. Hemen böyle aman işte ben çok zor durumdayım bilmem ne falan filan. Hemen bu şekilde davranma. Kişinin kendi sağlığı hakkında ciddi boyutlarda kaygılanması ve en ufak bir belirtide bile abartılı düşünmesi. Bu demin söylediğim şey. Kişi de sürekli olarak abartılı biçimde doktora gitme ya da doktora gitmeme davranışının görülmesi. Bu durumun kişide en az 6 ay boyunca devam etmesi gerekiyor. Şimdi bu bozukluğun arkadaşlar iki tane tipi var. Birincisi yardım alan, ikincisi yardımdan kaçınan, peşin veren, <laughs> peşin vermeyen. Şimdi yardım alan kişi sürekli ama sürekli olan, yani böyle ay işte hapşurdum hemen doktora gideyim. Ay işte ne bileyim sakalım uzadı doktora gideyim. Ay işte çok fazla yürüdüğüm için tabanlarım ağrıdı, kesin tabanlarımda bir sıkıntı var, hop ortopediye gideyim. Bu. Bir de yardımdan kaçınan var. Bunlar da her ne kadar düşünce, kendi içlerinde düşünce yapısı olarak ciddi bir rahatsızlığa sahip olduklarını düşünseler de doktora gitmekten ya da kendilerini kontrol ettirmekten kaçınan insanlar. Bu bozukluğun en önemli özelliği kişilerde fiziksel bir belirtinin olmaması. Olsa bile hani bunun gerçekten kayda değer bir belirti olmaması. Şimdi kişinin daha önceden travmatik bir olay yaşaması, kişinin daha önceden ciddi bir hastalık geçirmiş olması bu tarz düşüncelerin tetiklenmesine sebebiyet verebiliyor. Ya da bu bozukluğa sahip olmayı tetikleyen faktörler arasında olarak kabul ediliyor. Geldik. Şimdi geldik konversiyon bozukluğuna. Şimdi konversiyon bozukluk ne demek? Şu demek, ortada herhangi bir fiziksel belirti olmamasına rağmen kişinin algısında, duyularında veya hareket veya davranışlarında bozulmalar, değişimler meydana gelmesi olayı. İşte bu mesela şuna örnek. Benim mesela atıyorum fiziksel olarak ya da medikal olarak görmemde diyelim ki hiçbir sıkıntı yok ama gün içerisinde durup dururken gözüm kararıyor ve hiçbir şey görmüyorum birkaç saniye. Mesela bu buna bir örnek ve ben doktora gidiyorum. İşte göz doktoruna, optamoloji mi deniyordu, ne deniyordu?
Göz doktoruna gidiyorum ve göz doktoruna gittikten sonra anlaşılıyor ki benim aslında gözümde hiçbir problem yok. Diyoruz acaba beyinden mi? Beyin MR'ı çektiriyorum. Oraya da bakıyoruz ki hiçbir sıkıntım yok. Fakat yine de bu tarz şeyleri yaşıyorum. İşte bunların sebebi benim yaşadığım psikolojik faktörler. Kişide uyuşma, körlük ya da yürümede zorluk gibi şeyler meydana gelebilir. Belirtiler kişilere aniden gelebilir fakat çok çabuk da ortadan kalkar bunlar genel olarak. Karakteristik yapısı olarak hemen gelir ve hemen ortadan kalkar. Bu bozukluğa sahip olan kişiler de genellikle depresyon ya da anksiyete bozukluğu yaşarlar. Şimdi bu aslında bu yaşadığımız semptomların bir fiziksel aman psikolojik bir rahatsızlıktan dolayı kaynaklandığını söylerken tam da bunu söylemek istiyordum. Şimdi ben mesela çok ağır anksiyete geçiyorum. İnanılmaz ağır ileri derece panik atağım var. Ve panik atağım o kadar kuvvetli ki ben mesela çok sık nefes alıyorum. Çok sık nefes aldığımdan dolayı gözüm kararıyor ve bayılıyorum mesela. Ya da başım inanılmaz derecede dönmeye başlıyor çok sık nefes, yani sık ve sığ nefes aldığım için inanılmaz derecede başım dönmeye başlıyor. Ve benim işte mesela yürümem bozuluyor ya da ne bileyim gözüm kararıyor ya da ne bileyim işte hiçbir şey düşünemez hale geliyorum, konuşamaz hale geliyorum gibi. Şimdi bunların belirtiler başlığının altında neler var? A. Duyu fonksiyonlarında ya da istemli kas hareketlerinde bir bozukluk yaşanması. İstemli kas hareketi ne demek? İşte ben kolumu şu an böyle yapmak istiyorum. Bu istemli bir kas hareketidir. Çünkü bunu ben yapıyorum. Ya da ne bileyim işte parmaklarımı böyle yapıyorum. Çünkü ben bunları böyle ben yapıyorum. Bu istemli kas hareketine örnektir. B. Klinik olarak kişide bu bozukluğa sebebiyet verecek herhangi bir bulguya rastlanmamış olması lazım. C maddesi de diyor ki bozukluğun kişinin işlevselliğini önemli ölçüde etkilemesi lazım. Yani işlevsellik derken günlük hayattaki sorumluluklarını yerine getirememe, iş ya da okul hayatında bozulmalar gibi. Şimdi bu konversiyon bozukluğunun bir takım özellikleri var. Yani türleri var diyelim. Bu mesela kişilerde nasıl ortaya çıkabiliyor? Ne şekilde ortaya çıkabiliyor? Bir tanesi mesela güç kaybı ya da felç. Hani mesela işte Behzat Ç'nin kolunu kesinlikle yukarı kaldıramaması, bu bir felç örneğidir mesela. 2. Anormal hareketler. 3. Yutkunmada zorluk <clears throat> ya da bozukluk. 4. Ataklar veya kasılma nöbetleri. Bunların içine İşte kas kasılmaları girebilir. Ataklara işte panik atak mesela bunlara örnek olabilir. 5. Duyu kaybı ya da uyuşma. Mesela işte adam mesela diyor ki ben buraya dokunuyorum ama diyor bu dokunduğum şeyin sıcak ya da soğuk olduğunu, ısısını diyor anlayamıyorum diyor bazen diyor. Hani her zaman değil ama bazen anlayamıyorum diyor. 6. Spesifik bir duyunun etkilenmesi. Mesela işte görme duyusu, mesela tad alma duyusu, mesela işte dokunma duyusu, mesela duyma. 5 duyuyu da sayamadım, yuh bana. Tat, görme, dokunma, tat, tad alma, koklama, görme, <laughs> duyma, dokunma. Tamam. <laughs> Saydım. Bravo. Bu başlığın altındaki son bozukluğa geleceğim. Bu da yapay bozukluk. Şimdi bunun Türkçesi tam olarak bu mu emin değilim. Ama İngilizcesi factitious disorder. Yani böyle şey gibi. Bir hastalığı yok ama varmış gibi davranıyor. Yani aslında hepsi bir şekilde bir yere kadar öyle ama bunlarda mesela diğerlerine baktığınız zaman, yani semptomatik olaylara baktığınız zaman, bozukluklara baktığınız zaman, mesela somatik semptom bozukluğunda hani gerçekten kişi vücudunun bir yerinde bir ağrı hissediyor ya da hastalık hastasına baktığınız zaman hani gerçekten bir şey yaşıyor. Yani atıyorum bu bir öksürük, bir hapşuruk gibi basit bir şey de olsa bir semptom yaşıyor ve bunu büyütüyor. Konversiyon bozukluğuna bakıyorsunuz, hani kişi gerçekten atıyorum kolunu yukarı kaldıramadığını düşünüyor ya da ne bileyim hani gerçekten kişinin gözü kararıyor ve ona istinaden kendisinde bir sıkıntı olduğunu düşünüyor ama factitious disorder'da, yani yapay bozuklukta kesinlikle ve kesinlikle kişilerin hiçbir fiziksel şeyi yok. Sadece kişiler varmış gibi, yani numara yapıyorlar. Yalan söylüyorlar bir nevi. Şimdi yapay bozuklukta, yani factitious disorder'da dedik ki kişilerin gerçekten hasta olmamalarına rağmen fiziksel ya da mental bir hastalığa sahipmiş gibi numara yapması ya da ufak bir rahatsızlığını çok böyle kötüymüş gibi aksettirmesi. Şimdi buna hem fiziksel hastalıklar dahil hem psikolojik rahatsızlıklar dahil. Şimdi bu bozukluğa sahip olan kişiler aynı zamanda başka bir insanın ya da başka bir insan için de bu yani nasıl anlatayım bunu? Mesela olayın benimle hiçbir alakası yok. Fakat diyorum ki işte benim kuzenim inanılmaz hasta. Yani benim kuzenimin yardıma ihtiyacı var gibi başka insanlara ben bu şekilde şey yapıyorum. Benimle ilgili olmamasına rağmen, başka bir insanla alakalı olmasına rağmen o başka insan için de ben bu şekilde çevreme konuşmalar yapıyorum.